Süleyman Uzunok iki yüz iki oy, Mert Polat iki yüz dört oy. Peki herkesin Süleyman Uzunok kazanmasını beklerken ne oldu da Süleyman Uzunok kaybetti? Çok basit. Mevcut belediye gücü. Belediye kendi içinde çalışan delege ve ilçe yöneticilerine belli vaatlerde bulundu. Özellikle kendi içindeki delegelere iştirak firmaları üzerinde pasifize çekerek, yani birçoğunun işe gelmeyerek veya daha rahat bir işe çekerek bunlara oy karşılığı bunlarla ma- maalesef ki masaya oturuldu. Onun dışında ilçe yöneticilerinin birçoğu ilçede çalışmalarını sürdürme adına işe gitmediler ve bununla beraber birçok iştirak firmasında birçok delege gene aynı şekilde görevden uzaklaştı. Bununla beraber Kartal Belediyesi'nin bu kadar ağır iş yükü ve işçi potansiyeli varken hiçbir konuda çalışma yapılamadı. Çünkü dış temizlik, fen işleri, park bahçeler, burada çalışan insanlar kendi bu gücünü kullanarak işe gitmediler. Ve bu herkesin bilindiği bir şey. Onun dışında şunu söylemek istiyorum. E, belediye çalışanları dışında o süreçte ne oldu? Birçok delege kendi yakın akrabalarını işe aldırdı. Belediyelerin tamamen dolu olduğu ve işe alımının neredeyse imkansız olduğu bir süreçte benim yaptığım verilere göre yaklaşık olarak seksen kişinin